Serhat herhalde bu şeye düştü. Belediye tuvaletlerinin olduğu yere.
Buraya mı?
Eve düşmüş.
Eve düşmüş bakın. Kombiye bak.
Benim mutfak delindi. Yani duvarı delenmiş, ta aşağı kadar inmiş.
Neresi abi?
Oradan ta aşağı benim mutfağa kadar deliyor.
Tavanı da delmiş.
Tabii tavan mavan hiçbir şey yok. Tavanı delmiş, çatıyı delmiş, tavanı deliyor ta benim şeye kadar, bu mutfağa kadar.
Var mı bir şey yok?
Orada da kablo patlamış.
Hı?
Kablo patlamış.
Kablo. Bundan.